Son dakika Ukrayna, Rusya savaşında son durum gelişmeleri. Rusya'dan Mariupol ültimatomu. Saat verdiler. Rusya Devlet Başkanı Putin'in emriyle 24 Şubat sabahı başlayan savaş Ukrayna'nın doğusuna kaymış durumda. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'nın ülkenin doğusundaki Donbass bölgesini ele geçirmek üzere bir saldırı başlattığını açıkladı. Rusya'dan ise Mariupol için ültimatom verildi. Moskova son askerlerin teslim olmaları için saat verdi. Ukrayna'daki savaş tüm hızı ile sürerken liman kenti Mariupol'de flash gelişmeler yaşanıyor. Haftalardır Rus kuşatmasında olan kentin Rus kontrolüne geçtiğini, kalan Ukrayna birliklerinin Azovstal fabrikasına sıkıştığı açıklandı. Rusya Mariupol'de kenti savunan Ukrayna kuvvetlerine hayatlarını kurtarmak üzere silah bırakıp teslim olmaları için fırsat sunmuş ve bunun için saat vermişti. AFP'de yer alan son dakika gelişmesine göre, Rusya Mariupol için yeni bir ültimatom verdi. Mariupol'de kalan Ukrayna askerlerine, manasız savunmadan vazgeçin, diye seslenen Rusya, derhal silah bırakın çağrısı yaptı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada TSI 12.00'a kadar silah bırakılması halinde kentteki Ukrayna askerlerinin hayatlarının bağışlanacağının altı çizildi. Rusya'nın çağrısına Kiev'den henüz bir yanıt geldi. İşte Rusya'nın şartları. İlk olarak teslim olun çağrısı yapan Moskova, fabrikada sıkışan kalan Ukrayna birliklerin bağışlanacağını duyurmuş ve şartlarını açıklamıştı. Moskova teslim olunduğunun önceden açıklanması gerektiğinin altını çizerken Ukrayna askerlerinden bu durumu Rus birliklerine bildirmek için beyaz bayrak sallamaları istenildi. Donbass Savaşı başladı. Ukrayna'da haftalardır süren savaş yeni bir aşamaya girdi. Günlerdir beklenen Donbass Savaşı başladı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Rus ordusunun fiili olarak Donbass bölgesine bu taarruz başlattığını duyurdu. Zelenski açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Artık Rus birliklerinin uzun süredir hazırlandıkları Donbass taarruzuna başladıkları söylenebilir. Tüm Rus ordusunun çok büyük bir kısmı şimdi bu taarruza odaklanmış durumda. Rus birliklerine karşı direnişin süreceğini ve toprak vermenin söz konusu olmadığının altını çizen Ukrayna lideri, Ukrayna'ya ait olan hiçbir şeyi vermeyeceğiz. Tüm savaşçılarımıza, Donbass, Mariupol'daki tüm kahraman şehirlerimize ve ayrıca Harkov bölgesindeki eli silah tutan tüm şehirlerimize minnettarım, ifadelerini kullandı. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.